Tartışıyorlar.
Evet.
Ve sonra ormanda, evet biz evet böyle şeyler, e, burada sakin olmanın e, hayatımızdaki önemi anlatılıyor.
Hikayeler de pek ilginç.
Çünkü çizgilerini kaybeden zebra sürekli sağa sola koşturuyor ve çamla çarpışıyor.
Hımm.
O da bir yandan yapraklarını arıyor zaten o sırada ve e, aslında gözlerin önündeki şeyi göremiyorlar.
Telaştan.
Çünkü telaştan göremiyorlar.
Hı hı. Panik hata yaptırır zaten.
Onun üzerine
Hep panik hata yaptırır. Normal hayatımızda da hep hep frende gidecek ayağımız.
maalesef.
Hı hı.
Maalesef evet, dikkat etmek lazım. Onun üzerine de her e, masaldan sonra o masalın ana düşüncesini anlatan bir e, şarkımız var.
Hı hı.
Sakin diye bir şarkı var. Hakikaten çok keyifli. Sakin olmalı insan. Sakin ki istediği her şeyi, aradığı her şeyi bulabilsin.
Ben çok imreniyorum öyle sakin tiplere. Ne kadar güzel. Mevzu sinirlenmesi gereken konu o kadar sakin ki cool duruyorlar.
Ben ben de pek olamıyorum.
Çok imreniyorum.
Olmaya çalışıyorum. Çok sabırlıyım tabii, çocuklarla çalıştığım için sabırlı olmamak söz konusu olamaz.
Kesinlikle. <chuckles> Mümkün değil.
E, elimden geldiğince hani hep onları anlıyorum.
Hı hı.
E, dersi her ne kadar bölüp parçalamak isteseler de hep sakin oluyorum. O sakin şarkısı biraz da bana gönderme.
Peki, birazcık da, eee, Türk tiyatrosundan, eee, bahset bahsettik ama daha çok bahsetmek istiyorum. Biraz dizi dünyasından bahsetmek istiyorum.
Hmm.
Dizi dünyası nerelere gidiyor Banucuğum?
Ah, hiç yakalayamıyorum, bilemiyorum.
Değil mi?
Yani nerelere gidiyor, evet. Ee, şimdi bir sürü arkadaşım var. Ee, çok yetenekliler ve gerçekten e, hak ettikleri yere gel- geldiler ve umarım hep böyle devam eder.
Hı hı. Evet.
Ama bir de e, sadece oyuncu olmak için e, belirli kaşelerin altında çalışan, oyuncu olmaya çalışan arkadaşlarımız var ve bunu destekleyen kanallar ve şirketler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne acıdır ki o dizilerin bence işte o yok, yok olan diziler e, oyuncu olmak için savaşan ve orada var olmak isteyen oyuncular yüzünden e, ve tabii senaryoların yetersizliği yüzünden bitiyor.
Hı hı.
Bence dizi dünyası önümüzdeki üç beş yıl içerisinde e, düşüşe geçecek. E, zamanında Perihan abla vardı, Bizimkiler vardı, üç beş dizi vardı ve hala biz onları konuşuyoruz.
Evet.
O günün koşullarında çok iyi çekilmiş, çok iyi yapılmış işler.
Hı hı.
E, bence e, biraz artık e, her yapımcı, e, her kanal biraz kendini silkeleyip acaba biz ne yapıyoruz, acaba biz topluma ne katıyoruz diye düşünmeli.
Hı hı.
Çünkü e, bugün açtığınız zaman televizyonda sadece savaş, şiddet, deprem ve maalesef işte bizi çok derinden yaralayan olumsuz şeyler var.
Hı hı.
E, bu insanların beynini bu kadar uyuşturmak ne kadar vicdani bir şey. Bence vicdani reti, hani e, vicdani ret demeyelim ona ama hani o vicdani e, sıkıntıyı e, kanalların çok ciddi yaşaması lazım diye düşünüyorum. Bir dizi başlıyor saat yedi buçuk sekizde özetle. Saat dokuz oluyor dizi başlıyor.
On bir buçuğa kadar devam ediyor.
on bir buçuk on iki. Hiç kimse kendi canından, kendi vatanından, kendi milletinden olan halka böyle bir zulüm yapamaz.
Ciddi zulüm olarak görüyorum bunu.
Ama peki nesi cazip geliyor da insanlar bu kadar saat sabırla karşısında oturuyor televizyonun?
Çünkü insanların yapacak başka bir şey yok. Anne bab Yok tabii, evet elbette ki insanlar hep anne babalar der ya, oğlum eline, kızım eline alıp bir kitap okumuyorsun.
Aslında o kadar çok şey var ki ilgiyi dağıtmak gerekiyor Banucuğum.
Affedersin anne, acaba hayatında sen kaç kere kitap eline alıp okudun?
Evet.
Hani biraz da biraz da ebeveyn çocuğu yönlendirirken kendini o kişisel gelişim yolunda çok ciddi çaba sarf etmeli. Yani biraz da kendine bakmalı. Hani
Kitap okuyalım, kitap evlerini ziyaret edelim lütfen.
kitap okuyalım, tiyatroya, tiyatrolara gidelim. Şimdi diyeceksiniz ki özel özel tiyatrolar belki biraz daha bütçe olarak aşıyor gibi gelebilir ama devlet tiyatroları, şehir tiyatroları, hadi gidemiyorsunuz özel tiyatrolara.
Gidelim, dolduralım o tiyatroları. Hı hı.
Onlara niye gidemiyorsunuz? Yani nerede?
beş altı milyon lira civarında zaten devlet tiyatroları.
Evet, evet.
Benim bildiğim beş milyon tam kişi, öğrenciler de yarı fiyatı.
Ee, <laughs> Öğrenci iki lira, üç lira.
iki lira, evet. Oyuna göre üç lira oluyor.
Ama işte insanlar e, maalesef evde eve geldikten sonra, işten eve geldikten sonra işte e, dinlenelim, eğlenceyi hafta sonuna atalım. Eğlence dedikleri zaman da işte ya aile gezmesi işin içine giriyor, ya pikniğe gitmek ya da işte e, hafta sonu alışveriş merkezlerine gitmek geliyor. İnsanların en büyük eğlencesi bu. E, üzülüyorum e, bu durumlar için ve ben elimden geldiğince her yıl altmış öğrenci mezun ediyorum. E, bunca yıldır da çok ciddi bir sayı etti. E, ve ben onların hayatlarına biraz dokunabiliyorsam, ki bana geri dönüşle o altmış çocuğun altısı dönse e, olumlu anlamda e, beni çok mutlu ediyor.
Helal olsun.
Ve ben e, bunun için elimden geldiğince hayatım boyunca drama dersi vermeye devam edeceğim. Onların o kişisel gelişimlerine biraz dokunabilirsem ne mutlu bana.
Helal olsun. Anlatırken bile Banucuğumun gözleri doluyor. RTÜK kuralları gereği aniden hemencecik e, reklam diyoruz. Hemen biz buradayız, bekliyoruz sizi.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
En sevdiğiniz yerli dizilerle en heyecanlı futbol maçları çakışmasın, seyirci sevdiklerini kaçırmasın. Digiturk Plus'la aynı anda gösterilen iki programdan birini kaydedip diğerini izlersiniz. Yayın akışına mahkum olmaz, hükmedersiniz. Digiturk Dünyası H D kalitesi ve Plus farkıyla ayda on dokuz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla.
Hayallerine dokun.
Cemshop'ta teknoloji harikası yeni bir ürünle karşınızdayız. Yaşamınızı kolaylaştıracak ve renklendirecek Trident cep telefonu, teknolojinin bütün imkanlarını avuçlarınıza sunuyor. Trident cep telefonuna hemen sahip olmak için dört yüz kırk dört iki dört yüz yetmiş üçü hemen arayın ya da w w w nokta cemshop nokta com'dan ulaşabilirsiniz. yüzde yüz Türk malı olarak üretilen Trident cep telefonuna sahip olun, diğer telefonlara veda edin. Trident cep telefonunu çift sim kart özelliğiyle size birkaç telefonu aynı anda taşıma zahmetinden kurtarıyor. Şık tasarımı, zevkinize uygun renk seçenekleri, kolay kullanılabilir tuş takımı ve de dokunmatik ekran seçenekleriyle Trident teknolojinin tüm imkanlarını avuçlarınıza sunuyor. Trident cep telefonları ile yaşamınızın her anı eğlenceye dönüşüyor. Her yerde ve her ortamda kesintisiz televizyon seyredebilir, radyo dinleyebilir, Facebook, Twitter ve M S N'deki arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Trident cep telefonu ile yedi yirmi dört kesintisiz iletişim halinde kalırsınız. Trident cep telefonuna hemen sahip olmak için dört yüz kırk dört iki dört yüz yetmiş üçü hemen arayın ya da w w w nokta cemshop nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bu güzel ürüne Cemshop izleyicileri olarak yüz yetmiş dokuz T L'ye sahip olabilirsiniz.
Efendim, sevgili Banu Çiçek'in yaptıklarına yetişemiyorum. Şimdi ben e, bazılarını biliyorum. Tabii Batman'a gittiğini de inan şimdi duydum.
<laughs>
Manevi öğrencileri var, manevi kızı var orada.
Kızım var.
E, biraz da Batman'dan bahsedelim.
Evet. Aa, Batman. Ben aslında Karslıyım.
Hı hı.
Bana diyorlar ki siz Batmanlısın, Batmanlı mısınız? Biz sizi tanımıyorduk. Ee, ben işte küçükken bana sorarlarmış ne olacaksın? Ben de anne olacağım dermişim. E, yani anne olmayı çok istiyorum. Hep üniversiteden sonra anne olurum dedim. Baktım kariyer yapmak lazım. Kariyer yavaş yavaş olmaya başladı. Baktım biraz daha para kazanmak lazım. İşte biraz daha iyi bir ev, biraz daha iyi bir yaşam falan derken e, henüz çocuğum yok.
Hı hı.
Ama ben en iyisi, e, amin inşallah hayırlısını versin.
Allah nasip edecek inşallah. Tüm dileyenlere de bu arada seslenelim, ekran başındaki izleyicilerimizi de. Cenab-ı Allah ne demiş? Hazinem geniş, kocaman bir hazinem var.
Siz isteyin, sonsuz isteyin.
Siz isteyin yeter demiş.
Evet, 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 hayırlısıysa inşallah.
İstemesini bilmemiz gerekiyor. Niyetine girmek gerekiyor. Hayırlının en hayırlısı.
Dedim ki ben şimdi e, hemen çocuğum olmayacağına göre ben hemen bir çocuk edineyim.
Ve e, kardeşini seç nokta com'dan e, kendime Batman, çok Batman'a gittiğim, evet, Batman'a gittiğim için, e, Hasankeyf'i çok sevdiğim için siteye girdim ve oradan işte adı beni çok etkilediği için, Gurbet adı çünkü, e, ve soyadı Saçan, dedim ki hangi anne baba çocuğuna Gurbet Saçan ismini koyar?
Bak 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 neler yapıyor, neler yapıyor.
Yani çok çok yürekten e, söylenmiş bir şey herhalde diye düşündüm ve Gurbet'i seçtim. Gurbet benim beş yıldır kızım. Batman'da okuyor. Onu drama aracılığıyla orada özel bir kolej bana kapılarını açtı. Ben drama dersi verdim orada. Ee, ve üç günün sonunda e, dediler ki Banu Hanım siz buraya e, bizim için e, gelmediniz. Aslında gurbet için geldiniz ama bir yandan da